Merhaba arkadaşlar. Ee, İngiltere'nin Liz Truss hükümeti biliyorsunuz düştü. kırk dört gün sürdü. <laughs> Liz Truss'ın saltanatı kırk dört gün sürdü arkadaşlar. Ee, İngiliz e, şeyi basını acayip de acımasızdır. Bir canlı yayın yaptılar. Bir tarafta e, lettuce, işte marul koydular. Marulun üzerine de bir saç taktılar, peruk. Öbür tarafta da Liz Truss hangisi daha uzun dayanacak diye canlı yayın açtılar. Ve arkadaşlar marul daha çok dayandı. Marul bozulmadan Liz Truss gitti. Tasını tarağını topladı. Ee, I will not quit, I'm not a quitter falan diyordu. <laughs> Sonra I'm resigning dedi, gitti kadın. Ee, işte kırk dört gün dayanabildi arkadaşlar İngiltere'nin bu katakullisine, siyasetine, şusuna busuna. Ama kadın kırk dört güne neler sığdırdı. Yani kraliçe vefat etti bu dönemde. Yeni kral geldi. E, pound neredeyse dolar seviyesine düştü. Acayip sterlin tarihinde hiç olmadığı kadar değer kaybetti. İngiliz ekonomisini çökertti kadın. Bir, bir güzel çökertti. Zenginlerin vergi, vergilerini azalttı. E, saçma sapan bir ekonomik model kurmaya çalıştı. Bu model çöktü. E, piyasaların İngiltere'ye güveni azaldı. Sonra ekonomi bakanını kovdu. Bütün bakanlarını kovdu kadın. E, filan böyle her şey tepetaklak gitti.